Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yılan yeme oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Biraz sesimi kısayım arkadaşlar. Evet. Ne başladım. Arkadaşlar çok güzel bir oyun. Çok seviyorum ben. Yani karakterim sade. Karakter almak çok zor. Sıkıştı. Yedim. Güzel bir oyun arkadaşlar. İkinciye doğru gidiyorum. Aynen. İkincinin olduğu yere. İkinciliğini kaybederse çok kötü olur. Evet. Tam buralarda olması gerek. Evet. Burada olması lazım. Evet. Şu an içindeyim ikincinin. İşte bu. Evet. Bu. Ben aldım. Arkadaşlar bu acayip güzel bir yılan yeme oyunu. Aha öldü. İkinci öldü. İkinci vallahi de billahi de öldü. Öne geçtim. Burada bayağı bir yemek var. Hepsi de ikincinin galiba. Aha gitti. Hmm. Oo, çok iyi. Biri daha öldü, biri daha. Gözümün önünde öldü yani. İkinciden bayağı uzaktayım. Ben şu an hiç birinci değil. Sekizinciyim. Opa, çok iyi. Üçüncü orada. Bu. Ne bu? Çizgili.
Bazı adamlar gerçekten rezalet oynuyorlar. Aa, adam nerede? Böyle gidiyor. He, anladım. Bunları giyeyim. Hmm. Birinci burada. Adam birinci. Vallahi de. Yok, üçüncü şu. Hmm. Ölmedin. Oha, öldü. Kim öldürdü lan? Ana. Tüh be. Tüh. Neyse bir daha. Oha, şaka mı yapıyorsun? Oynadığım an yani bu yaşamda. Enter the top elli mi? O ne demek? Tam biri öldü. Ben öldürdüm. Yemişler hepsini. O kötü olmuş işte. Uf, ölüyordum. Öldürüyordum. Ama biri öldü. Bana. Hı. Kısa biri. İşte bu. Adamı öldürdüm. Sonunda. Biri daha öldü. O da burada. Devamı onun arkasında. O zaman ben şöyle geçerim de. Aferin. Bu adam ilk üçte değil. On yedinciyim. Hadi kanka. Kanka ne? Heh, aferin. Gitme. Aferin. Öldürdüm. İşte bu. Oo, bunda dikkat. Ben nasıl ilk üçte değilim? O zaman birinci, ikinci acayip kalın olmalı. Yani ben böyleyim. Uf. Ölümden dönüyorum ya. Oo, acayip iyi. Çok iyi. Adamı öldürüyorum.
Sekizinciyim ya. Kötü baya. Bu adam kaçıncı? Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Yılan oyunu klasik. Ana! Bunu öldüm ya. Ciddi misin? Abi ciddi olamazsın ya. Neyse şunun içinden geçeyim. Yani arkadaşlar ben böyle bir şey yapacağım ya. Hep döneceğim. Hiç eğlenmem. Belki birilerini de öldürürüm. Belki biri ölür bana. Vazgeçtim. Hmm. Ah. Vallahi yanlışlıkla oldu ya. Arkadaşlar abone like atın. doksan dokuzuncuyum. Bunun için like atıp abone olun arkadaşlar. doksan sekizinciyim. Uf. İkinci. Bu öldü. İkinci öldü. İkinci öldü. İkinci öldü. Vallahi de yedim. Billahi de yedim. Ne oluyor? Herkes ölüyor. On üçüncüyüm. Şaka gibi. Ben öldürüyorum, haberim yok. Düğümden. Anam. Ben öldüm. Bu ne? F. Open. Tik. Siknin. Koy.
Ondan. Skins mi? Arkadaşlar çok güzel. Bunda böyle Number Snake diye bir şey var, böyle gezegenli. Arkadaşlar bunun da bayağı kötü. Adam beni yedi ya. Adam beni saniyesinde yedi. Ciddi misin oğlum? Adamlar bunu acayip hızlı yiyor. Ah, reklam. Arkadaşlar bu arada bunlar reklam değildir. Bilgisayar ayarım falan olmadığı için şey yapmıyorum. Ee, arkadaşlar benim bildiğim böyle Still Chat the Brainrot diye bir oyun var arkadaşlar. Bir de bunu oynayayım arkadaşlar biraz. Ama reklamla. Arkadaşlar bundaki hiçbir şey reklam değil. Hiçbir şey reklam değil. Hmm. Ulan annesini Frigo Camel Traleo Trana Brainrot Mythic Mythic. Ya bari Brainrot God'dan önce Mythic ondan zayıf ağ bağlantısı diyor. Olsun. Olsun baba. Arkadaşlar buna ödül falan veriyor. Ama bu ne? He, ben de şey sandım. Lucky Block sandım. Arkadaşlar ben bunda yirmi beşinci yirmi beşinciyim. Bayağı iyiyim. Gel. Gelin buraya. Gelin. Ol. Ooo, Lavarka Saturni Saturnita. Ne? Ne ne ne? Ne ne? Arkadaşlar bu arada en sevdiğiniz Brainrot'u yorumlara yazmayı unutmayın. Sizin için ne emekler veriyorum arkadaşlar. Bananita do ana yuvamda yer yok. Yuvam açıldı. Yani base'im. En az veren hangisi? Adam benden çalıyor. Nerede lan o? Base'imi kapatacağım. Tamam. yüz yetmiş beş, iki yüz elli, üç yüz, üç yüz otuz bir, iki yüz elli, altı yüz. En az veren Cappuccino Assassino. Ne? Dostum, üzgünüm.
Bır bır patabi sana da üzgünüm. Arkadaşlar ya. Roblox açılsın da arkadaşlar. Şey yapalım artık. Oynayalım diyorum. Uf, adama nasıl fake attım. Uf. <laughs> Adam taret koymuş ya. Bak. Bunda üçüncü, ikinci mi? Ama ben Revit atmak istiyorum. Bunda Revit yok galiba. Hayatımda hiç bunda Revit atmadım. Dükkan var dost. Traletitos. Free. Reklam mı? Reklam falan şey yapma. Açıldı. Arkadaşlar bu oyun çok güzel bir oyun değil. Uf, sekiz yüz yetmiş beş veriyor. Rainbow. İki dakika sonra Legendary gelecek. üç yüz veriyor. Aldım. Şimdi base'ime gideyim. Yani evet, iki yüz elli. En düşük iki yüz elli mi? Ana. Üzgünüm dostum, bay bay. Ve sana da bay bay. Ballerina Cappuccino iyi veriyor. Oha! Ne? Vur lan vur. Bırak lan adamın şeyini. Bende çalmak yok oğlum. yüz veriyor. dört yüz yirmi veriyor. İyi. Yok. Bunu daha yeni sattık arkadaşlar. Arkadaşlar like atıp abone olun. Bakın ne kadar emek veriyorum. Bakın. Sahte brainrot çalma oynuyorum. Ben mini cross değilim satı çalamıyor. Adam çalıyor. Vurdum. Kilitledim. Oo, ne? Secret. Astraletitos mu? Secret. otuz dört milyon mu? O epic bir nokta iki veriyor. Lan alsana. Ya oğlum yuvamda yer yok. Ay başlarım yuvana da ya. Üf. Sat sat sat. Nerede nerede nerede? Karkar kur. Aldım.
Arkadaşlar bu ne? Umdum. Arkadaşlar ya Bambino Crostini satacağım ya. Sattım. Bir tane daha var. Salamino Penguino'yu da satacağım. Sattım. Tatata Sahur mu? Ne geziyor lan bu? Bri Bri Bicus Ballerina Cappuccino. Oo. Yok, Bri Bri Bicus almayayım ama Ballerina Cappuccino alayım. Bambino Cross değil mi? Tamam ya. Aldı mı? Bambino Cross değil mi? Oo. Arkadaşlar bu video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bye bye.